Şu anda Siren Kafa impostora doğru yaklaşıyor. Sizce kim kazanacak arkadaşlar? Selam millet, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Siren Kafa'ya rakip olacak bir karakter çıktı. Daha doğrusu buna oyun diyelim arkadaşlar. Oyunun ismi Among Us, karakterin ismi ise Impostor. Bugün Siren Kafa'yla Impostor'un VS'lerini izleyeceğiz. Videoya geçmeden önce aşağıdan bir tanecik like atmanı istiyorum önerilenlere girmemiz için. Bir tane de yorum bırakırsan beni çok mutlu edersin. Kanalımıza yeni geldiyseniz şurada gözüktüğü gibi kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra yanında bir tane bildirim zili çıkacak. Onu da açmayı unutmayın lütfen. Among Us'tan kısaca bahsedeyim. Bu oyunda kısaca kimseye güvenmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani kendinizden bile şüphe edeceksiniz. Zaten biliyorsunuzdur çoğunuz. Son olarak arkadaşlar şurada Instagram hesabım çıktı. Beni bugün Instagram'dan takip eden herkesi ben de takip edeceğim, sadece bugün özel. O zaman arkadaşlar daha fazla beklemeyelim ve videomuza geçelim.
My brother guys, today start Siren Head, and yes, that's normal, but we don't have a siren head, but we have a look for Among Us.
Evet arkadaşlar şu anda videomuz başladı. Bu abiyi zaten hatırlıyorsunuz ama sadece bunu izlemeyeceğiz. Bundan sonra bu zaten 2 dakikalık video. Bundan sonra çok daha değişik, çok daha ilginç videolar izleyeceğiz.
Okay, we're gonna see it now. Guys, like to 50K, 5,000 likes.
Gerçekten onlar da çok heyecan verici.
No, 1,000 likes, 5,000 is too much.
Among Us karakterini ilk defa göreceğiz hep beraber.
This is fine because, yeah, I don't know.
Hazır mısınız arkadaşlar?
5,000 with notifications on.
Evet, birazdan Impostor yani Siren Kafa ismi.
I hope
Siren Kafa, onun ismi Impostor.
Among Us is I heard something.
Bakın.
Oh my god, guys.
Aa, Siren Kafa. Aa, bu Siren Kafa.
Siren Head is that he's on the roof.
Siren Kafa şu an bir tane çatının üstünde.
Oh my god. What's he just doing there?
Böyle yapıyor lan, böyle yapıyor.
Why is he so high at the moment?
Ağlıyor mu? Ne yapıyor lan?
I don't know, guys, but he looks so...
Allah Allah. Ne oluyor lan? Aa, ayağa kalktı lan. Zıplıyor oğlum.
Oh my god, he wanna jump? He's glitching?
Nerede? Oy. Oy. Kaç oğlum, kaç. Bismillah da oğlum, bizi Siren Kafa bizi impostor sandı galiba.
No.
Hemen bize saldırdı oğlum. Bir sakin.
Huh?
Tamam, kurtulduk.
He disappeared?
Aa, bir dakika.
Is it impossible?
Sanırım Siren Kafa impostoru peşine giderken yanlışlıkla bize saldırdı.
Oh my god, that was Siren Head. Siren Head was always chasing me, but he's so dangerous.
Bir dakika.
He jumps on the rooftop, yes, he saw me.
Şimdi impostoru gösterecek. Ne dediğimi anlayacaksınız.
I don't know what I have to say about it, but he looks so scary. I don't like him anymore.
Hadi git artık. Nerede ya? Aa, geldi bakın.
Well, that's enough for Among Us.
Bakın.
Maybe that's impostor.
Bak.
God.
Evet.
Oh.
Among Us oyununun impostor karakteri bu.
That's Among Us? Is it imposter?
Yani bunun bu kırmızılı olan ismi impostor arkadaşlar.
Yeah. Is he weird? Okay, he just does nothing, but I don't know.
Impostor. Zaten başlıkta yazıyor impostor. Oy!
Whoa, the screen is glitching.
Kayboldu.
Huh? He disappeared.
Kayboldu. Gördünüz mü?
Where is he?
O ışınlanmış. Ne kaybolması?
He's on the rooftop there.
Işınlanmış. Şimdi bir daha kaybolacak galiba, bakalım.
What do you do?
Oo! Bu sefer yukarı yukarı gitti.
I'm lost him.
Nerede? Ses geliyor. Oy! Oy!
Okay, guys, I'm going from here.
Kaç oğlum. Kaç vallahi. Tut kötü kaç vallahi.
Run away. So that's Among Us.
Peşliyor mu acaba peşinden?
So scary. There was a challenger of Among Us, and I guess it was the imposter because impostor and Among Us, yes, he felt was jumping.
Heh, peşlemiyor, tamam. Evet, gördünüz, Siren Kafa orada, impostor burada. Şimdi ikisi vs yani kavga edecek.
I guess he was he thought that.
Sizce arkadaşlar durdurun, hemen durdurun, yorumları yazın.
Maybe we cause an emergency call to discuss who the imposter is.
Sizce Siren Kafa mı yoksa impostor mu? Gerçekten impostoru gördü bakın.
Guys, I see them.
Görüyorsunuz. O da çok değişik bir karakter.
Well, they are fighting.
Onu hafife almayın. Bu da çok değişik. Yorumları yazın. Sizce impostor mu, Siren Kafa mı? Evet. Şu anda Siren Kafa impostora doğru yaklaşıyor. Sizce kim kazanacak arkadaşlar?
İmpostor kazandı.
How?
Nasıl lan?
Okay, it was just the impostor. Yeah, Among Us guy.
Uzaktan saldırdı.
You win from Siren Head.
Siren Kafayı öldürdü.
Holy damn, but where's Siren Head?
Gördünüz, ben dedim.
I don't know, guys. I hope you like this video or the impostor will kill you, okay?
İmpostoru hafife almayın. Arkada. Ben dedim impostor kazanır dedim ve harbiden kazandı arkadaşlar. Ya gördünüz mü? Arkadaşlar burada ise tam 100 kişi var. Bir tanesi bunlardan kaçıyor. Geri kalan 99 kişi ise katil yani arkadaşlar. Bu Steve'i öldürmeye çalışacaklar. Yani anlatmama, yani şöyle anlatayım. Gördüğünüz gibi bakın ismi kırmızı yazanlar katil, bu Steve onlardan kaçıyor arkadaşlar. Yani aralarından kurtulmaya çalışacak sizce arkadaşlar. Steve tam 99 kişinin arasından kurtulabilecek mi? Bence imkansız. Yatağın altına bakın, ismi kırmızı, herkes arıyor onu. Yani nasıl? Oy! Çıktı daha demin lan. Abi nasıl kurtulacak? Oha! Abi 99 kişiye karşı bir kişi imkansız yani. Nasıl kurtulacak lan? Girsem mi diyor, girdi. Yan odaya atladı. Oo! Burada da dolu. Katiller kameradan Steve'e bakıyor nerede diye. Oha! Kablo çekiyor. Abi 99 kişiden de nasıl kaçacak ya? Bence yakalanır yani. O alarm çalıyor. Oha! Oğlum nasıl ama katillerin yanından geçiyorlar? Nasıl oluyor lan? Ben Among Us oyununu fazla bilmiyorum arkadaşlar ama bilenler bana yorumlarda yazarsa gerçekten çok mutlu olurum. Yani bu nasıl katillerin arasından kaçtı ben anlamadım ya. Aa, herkes peşinde. <gasps> İttiriyorlar, eyvah. Buldular mı? Oh! Oh, eyvah, kendini ele verdi oğlum. Herkesin üstündeyken atladı. Aa, altından kaçtı, çakala bak. O da peşinde, hepsi peşinden gidiyor. Nerede? Aa, Steve orada. Kapat. Kapıyı kapat. Oo, kendini içeri tıktı. Ne olacak şimdi? 99 katilin hepsi kapının... Ha, hepsi kapının önünde. Uçağı sürüyor. Aşağı doğru. O. Kapı açıldı oğlum. Oğlum yakalayacaklar. Oha, kurtuldu hepsinden. <laughs> Uçağı yere vurdurarak hepsini, tüm katilleri öldürdü ve kurtuldu. Gerçekten çok akıllıcaydı. Şimdi yeni videoya geçtik. 4 tane Among Us karakteri bir odada. Kapı da açıldı. Siren kafa da var yalnız. Nerede Siren kafa? Adam koş. Siren kafa orada. Vallahi gidiyor ama Among Us'ların yanına gidiyor hepsi. Vallahi gidiyor. Among Us'lar orada. Sizce kim kazanır arkadaşlar? Yani 4'e 1 bence Siren Kafa yenilebilir yani. 4'e 1 yani hiç şansı yok bence. <laughs> Koşuyor hala. Peçete, o ne lan, peçete var lan. Oo, 5 Among Us'a karşı bir siren kafa. Etrafı yakıp yıkarak koşuyor onların yanına ama bence kaybeder lan. Ay yeşile bak nasıl yuvarlanıyorlar öyle. <laughs> Bağırıyor. Ne oluyor lan? Kırmızı mı öldü? <gasps> Oh, oh! Hepsi. 5 Among Us'un hepsi de öldü oğlum. Siren kafa tek bağırmayla hepsini öldürdü. Nasıl lan? Kazanan siren kafa. Nasıl ya? Evet arkadaşlar, bu da son videomuz. Bir tane Japonlu kardeşimiz ya Koreli kardeşimiz dondurması. Oha, dondurmaya bak, çok güzel lan dondurma. <laughs> Dondurmasından yiyor ve yerde Among Us'un birisi ölmüş. Hadi hemen şey ver hadi. Hadi herkese bildir, herkesin haberi olsun hadi. Arkada güvenlik gülüyor lan. <laughs> Diğer Among Us'lar da geliyor. Ha evet, bildirdiler. Katil kim? Aa, herkese katil o çocuk diyor ama o çocuk onu öldürmedi oğlum. Çocuk hayır ben yapmadım ben yapmadım diyor da oğlum çocuk yapmadı ki. Çocuğu boşu boşuna gönderdiler lan. Bak, Taoi katil değil diyor. Bir katil hala mevcut diyor. Kim diyor? Tabii ki Siren Kafa. Kim olabilir? Siren Kafa'dan başka kim millete zarar verebilir? Tabii ki Siren Kafa. Aa, gördüler bunlar da Siren Kafa'yı. <gasps> Aa, onu da yedi ya. İki kişi öldürdü Siren Kafa ya. Diğerlerini öldüremedi ama. Kaçıyor lan. Kaçarken öldüler lan. Siren Kafa kazandı ve dans ediyor. <laughs> Ya nasıl, sen nasıl bir karaktersin Siren Kafa? Ya adama bak, adam bağırarak bile insanları öldürebiliyor ya. Vallahi bu Siren Kafa'dan bıktım artık. Evet canlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gerçekten Siren Kafa'nın gücünü gördük. Demek ki neymiş? Yani Siren Kafa'yı yenecek baba yiğit henüz meydanda yok. Tabii ki de ben hariç. Daha fazla böyle bu tarz videolar istiyorsanız şurada çıktığı gibi kanalıma abone olmayı, bak olduktan sonra da yanında bir tane bildirim zili çıkacak. Onu da açmayı unutmayın lütfen. Bu videoda arkadaşlar destek için aşağıdan like'ları atmayı unutmayın. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.